Buyurun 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 buyurun.
Atayım mı onu? Evet.
Abi sen ne yaptın ya? 15 al, 15 al, seni kırmayacağım, 15 al. 15 al, seni kırmayacağım. 40, 50, 60, 70, 80.
Günaydın. Pentium 4 bir kasa var burada. Eski. Güzel bir kasa bulamadık kendimize. Güzel bir anakartla. Güzel bir anakartla bilgisayarı toplamaya başlayamadık. Intel Core 2 diyor. A7200. E7200 bir işlemcili. Yine DDR2 büyük ihtimalle. Evet, DDR2. DDR2 gördük, kaçtık. DDR3 bir anakartla kasa toplamaya başlayabilirdik. Ama başlayamadık. Çerçeve fena değil.
Buyurun abi buyurun.
Ne kadar usta?
Usta o 40 lira.
Eyvallah. 40 lira, 40 lira çok para. Bir tane puzzle var. Puzzle güzelmiş. Yapıldı. Ne kadar? Abi sen bize...
Ya bu çocuğu var,
<laughs> Şu çok güzelmiş.
Bana kira ya.
Şu ne kadar abi?
20 lira.
20. Arkadaşlar çok garip. Mouse Logitech, alıcı Microsoft. Böyle bir şey mümkün olabilir mi acaba? Büyük ihtimalle bu bunun. Ama bunda da var. Bunda alıcı yok. Bunda pil yok. A model pil yok.
Abi bunların fiyatı nedir? İkisi. Tanesi mi? Şimdilik bakabiliriz. Şu tablo hoşuma gitti. Tatlı. Şu puzzle hoşuma gitti. Edition Alexander von Humboldt. Humboldt. Evet. 1000 parçalık bir puzzle. Aa, Tergan cüzdan. Çok şık. Derisi mükemmel. Büyük ihtimalle koyun derisi olabilir. Kuzu derisi. Çok şık. Tergan marka. Abi kusura bakma. Afiyet olsun. Bir şey fashion. Okuyamadık. Zaten Allah almış herhalde malzemeni. Bize malzeme bırakmamış. Burada da güzel bir deri var. Bak burası çok sevdiğim bir tezgah. Evet, abla almış hepsini. Erken gelden aralıyor arkadaşlar. Biz bu da çok şıkmış. Highlands Sally. Yani bunu cüzdan olarak tabii ki çok şık. Üstad gel. Üstad ne kadar buradakiler? Cüzdanlar.
Hangisi abi? Değişiyor.
Tamam. Alalım bir fiyat alalım senden.
15.
Şimdi 15 dedi ona. Bunu geç. Aa, bambaşka. Fantezi biraz. Markası Gramont. Gramont. Garamont. Bu da güzelmiş. Bir şeyler yapayım.
Evet. Burası da böyle. Kedi şeyi ne kadar?
Bu mu?
Aynen.
20 lira abi. Al al. He. Olur abi, hadi ver. Hadi ver. O zaman söz vereceğim.
Kedilerin tırmalaması için herhalde. Tatlı da bunu hediye olarak alabiliriz bir arkadaş. 20. Sabah siftah 10 atayım mı?
Yok abi ne onu ya.
Sen geçen bana laptopları 70'e vermeyen arkadaş değil misin?
Herhalde.
<laughs> Ama burada mıydı senin tezgah?
<laughs>
Şurada mıydı?
Yo yo orada bak orada. Orada orada.
Değil mi?
Daha sağlam bir şey yok mu poşet?
Vermemiş.
He. Daha sağlam bu şey yok.
Daha sağlam. Bir bak bakayım vardır ya.
Buyurun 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 buyurun.
Ha.
Olmaz mı? 15 al. 15 al seni kırmayacağım. 15 al. 15 al seni kırmayacağım. 15.
<laughs>
15 al. Vallahi seni kırmayacağım Mustafa. 15 al.
Ya zorla veriyor ya.
Al al al. Vallahi al.
Al. Zarar etmez. Al üzülmez. A5. Geç. Ne?
Ya.
Ben buldum, gördün mü? Alayım ben bunu ona. Hediye alacağım arkadaş. Ben bunu alayım, onu vereyim. Şurada kalsın, geçerken alırım hatta.
Ya abi parasını vereceksin öyle gideceksin.
Aha. Parasını vereceğim zaten.
Buna göre ha.
<laughs>
<laughs>
Ya burada kırılmış mı zaten? Çöp babacığım. Evet.
Buyurun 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 buyurun. Abi sen ne yaptın ya?
Evet. Evet bir on.
Bulmadı mı bir şey?
Atayım mı on? Kanka. Bu hafta kırma bari bir. On, hediye alacağım, hediye.
Tamam 10 lira ver hadi.
Geçerken alırım.
Ne aldın?
Kapağı falan da var. Bakalım bakalım. Allah Allah. Kaçıncı? Evet. Pil girişi nerede onun ya? Allah Allah.
15 abi.
Gördüğüm 5. model artık.
O da 20 abi.
Üstad bu ne kadar?
O 50 abi.
Oo, alıcısı yok. Geçmiş olsun. Uğraştığımıza sorduğumuza değmedi. Alıcısı yok zaten. 50 lira etmez. Alıcısı yok da yani 50 etmez, onu söyledim. Ekran var.
Ekran var da. Ekran ne olmuş buna? Bakalım. Arkadan cortlamış. Şu var. 13.3 inç herhalde. Küçük bir inçi var. Yani 500 GB burada bir 500 GB burada var. 500 GB burada var. Evet. Arkadaşlar hard diski de denerken bir anda bütün akımı sanırım bu çekince kamera kapandı anladığım kadarıyla. Ne kadar bunlar? 20 lira diyor. Bu zaten çöp olmuş. Çekimde miyiz? Çekimdeyiz. Şurada bir tane daha var. 20 lira buna versek 40 lira. Kötü durumda. Şimdi şöyle yapacağım. Evet, kamera yine bir açılıp kapandı. Pardon. Hard disk olayı biraz şöyle sıkıntılı arkadaşlar. Yanınızda eğer dönüştürücü getirirseniz uygun bir programla onu kontrol edebiliyorsunuz telefondan. Diğer türlü biraz ya herro ya merro oluyor. Onun eğer videoda unutmazsam linkini bırakırım. Kaç? Please see user instruction before use. Postman. Ne acaba? Use with Plusmed Accure Glucose Meter. Şeker aleti. Kan şekeri ölçüyor. Geç. Abi merhaba. Ay, haftalardır yoktun sen burada.
Göbeğim düşük göbeğim.
Öyle mi?
Çökükmüş, düşükmüş.
<laughs> Geçmiş olsun abi.
Sağ olasın.
Tedavisi de yok. Çekiyorlar, çekiliyor ama tekrar çıkıyor.
Vallahi ilk defa duydum onu da.
Evet, biz de başımıza gelince ilk defa öğreniyoruz onu.
Değil mi? Öyle oluyor.
Başına gelmeyince bilmiyorsun ne olduğunu.
Abi çok geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Abi buraya geldiğimde bir iki defa gördüm onu. Aylar aylar önce. Şimdi tekrar ilk defa görüyorum. Evet arkadaşlar, gelirseniz eğer Kadıköy'e, bakalım neredeymiş burası tam olarak. Yani Türkiye'de açık bulabileceğiniz tek kafe. 102. 102'nin orada sosyalleşebileceğiniz bir kafe. Aynı zamanda Kadıköy'de sol taraf bit pazarı iken sağ taraf meyve sebze pazarı, halk pazarı. Şimdi arka taraflara doğru girelim. Taraflara baktık. Buralar çok güzelmiş. Ne marka? Gunner. Erkek. Türkiye'de üretilmiş. Hoşuma gitmedi. George Hogg. 1855 George Hogg. Değişik bayağı. Köselesi bayağı sağlam. Popcorn Hour. Popcorn Hour. Network Media Tank. Değişik, çok ağır. Bayağı ağır. Powerbank var. Tek marka. Bakalım bakalım. 10.000. 10.000'miş. Yani alınabilir. Hemen bir deneyelim. Şarj oluyor mu bakalım. Şarj oluyor gibi gözüküyor. Şarj veriyor mu ona bakacağız.
Veriyorum ona bakalım.
Hayırlı işler. Nasılsın?
Aa Selahattin abi nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abi. Ha, bakmaya geldin değil mi sen de?
Bugün tezgah açmayacağım. Dolaşıyorum ya.
Niye?
Valla bu hafta açmayacağım.
Bir nedeni oluyor mu abi?
Nasıl?
Bir nedeni var mı?
Nedeni var aslında da.
Gizli mi? İşin mi var yoksa başka bir sebebim var?
Başka bir şey var ya. Görüşürüz.
Abi görüşürüz. Var mı isteğin? Selahattin abi sağ ol. Evet, Powerbank çalışmıyor. Bunu geçtik. Kolay gelsin. Rampage klavye. Yine oyuncu klavyesi, hemen bir test edelim bunu da. Çalışıyor olabilir ama ışık gelmedi. Onu şimdi başka bir diğer powerbank'le deneyeceğim. Güzel bir klavye alabiliriz. Bakalım. Klavye çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden hiç girişmedim oraya. Elimizdekiler biraz fazla oldu. Bunları düşürmezsek iyi. Klavye güzel olabilir ama kesin alıcısı yoktur. Evet. Başka da güzel bir şey yok zaten. Evet, klavye var. Alıcısı yok.
Var mı bir şeyler?
Valla iki tane tablet aldım. Bir tanesi Bursa'ya gitmeden, Gemlik'e gitmeden önce bir tane mini 2 tablet almıştım Apple.
Hı hı.
Ekran kırık. iCloud'suz. Tertemiz.
Bunun da ekranı mı sağlam?
Bugün aynen ekranı aldım 50 liraya.
Ekranla birlikte kartı da almışsındır ama. Çok iyi.
Bakmadım bile iCloud var mı yok mu diye.
Ama ekrana bakıyor musun sağdan soldan kırık?
Açtım.
Ha, açılıyor bir de.
Açılıyor. Arabaya bıraktım şimdi. Direkt tık yaptım, sadece dokunmatiği yok. 42 dolar lan. Sordum çünkü hani alacağım diye.
Diğer tablet?
Diğer tablet şeyin, Huawei'in V09 diye bir modeli var. Tamam mı? Ben ondan daha önce aldım burada 100 liraya. Tamam mı? Ekran aldım 270 liraya.
Evet.
3 gün sonra 850 liraya sattım.
Aa, o kadar iyi.
3 gün sonra, evet.
Bu bunun ekranı mı?
Bu bunun da ekranı kırık ama şöyle, bu V2 yani sim kartlı modeli. Bu daha fazla para edecek.
Aa, eyvallah.
Bu 80'e aldım.
Abi kolay gelsin. Ne kadar bu? Niye 50 lira bunun ya? Şaka gibi vallahi. 50 lira eder mi ya?
Vallahi onlar var mı gelse göstereyim aynısını sağlam 40 liraya gidiyor.
Yani. Abi, ekranı için belki dedim çalışır 5 lira riske edilir de. 50 lira ne abi? Şaka gibi. Buna mı? Abi bunun yanlış anlama. Hiçbir şey yok. Sadece bende bir modeli var bunun aynısından. Ekranı lazım. Ama ekranı çalışıyor mu bilmiyoruz. İşte. 5 lira riske edilir burada. Vallahi yok öyle yani. 5 lira riske edilir yani. Çünkü çalışmıyorsa çöp. Şunu mu? Eyvallah. Ekran, invertörü ayrı herhalde. Görsen ne olabilir bu da. Şurada bir IBM var. Burası biraz çöp. Buradan uzaklaşmak lazım.
Güzel. Şu şekil. Güzel. Bakalım. Çalışıyor mu acaba? Önce bir soralım. Abi ne kadar bu? Son fiyat mı? Hiç bakmıyorum. Hiç bakmayalım o zaman. Yani ona verebileceğimiz para bakışım 10 lira. Gerek var mı? Abi bir deneyeyim de 10 lira veririm buna. Bir bakayım ya.